Burası Türk Ocağı ve buranın çok enteresan bir özelliği var. Osmanlı on dokuzuncu yüzyılda damgasını vurmuş. Üç tane büyük hükümdar burada. Batıcı Mahmut, Tanzimat dönemi hükümdarı Sultan Abdülaziz ve İslamcı Sultan Abdülhamit. Birbirlerinden çok farklı ideolojili olan padişahlar. İçerisi daha da enteresan. Gördüğün gibi Tunacığım mezarlarla dolu. Şu gördüğün kişi kim? Türkçü Ziya Gökalp. Mezarını çekiyorsun. Ziya Gökalp. Şimdi duasını da okuyoruz. Şehzade Seyfettin. Gel. Hasan Fehmi.
Bu alışveriş yerinde
İçeri girmeyelim. Sandukalar var zaten. Yani ülkede çok önemli işler yapmış insanların mezarları var burada. Ziya Gökalp'e dua. Türkiye'deki ilk sosyolog diyebiliriz. Aynı zamanda Türkçü düşüncenin ideoloğu. Evet.
اینجا وایس. آره همین ورش رو.
Abdülatif Süt. Gördüğün gibi çok farklı düşünce içerisinde olan insanların bir arada yattığı bir yer burası. Batıcı ikinci Mahmut, Ümmetçi ikinci Abdülhamit ve Türkçü Ziya Gökalp. Kes.